Baba getirmediler Nimet'i, niye?
Baba, hadi ben gidiyorum.
Vay. Fenomen olmuşsun ya. <laughs> Çok güzel olmuşsun.
Barıştık ama değil mi?
Hı hı. Oh. Oh mis kokulum benim. Papatya kokulum.
Şimdi geliyorlar be yavrum. Nimeti getiriyorlar. Böyle zor bir günümüzde gezmeye gitmek olur mu be oğlum? Ayıp be yavrum.
Dede ya bak ben sana anlattım ya. Ben gezmeye gitmiyorum, işe gidiyorum. Hani olsun.
Ama, ama, ama ayıp ayıp. Ayıp.
Ben senin işin ne olduğunu bir türlü anlayamadım kızım. Ama seni anladım ben kızım. Sen ne olursa olsun gideceksin ya.
Dede ne olur yapma ya.
Oo geldi Nimet.
Gel halacığım. Gel. Nimet abla geçmiş olsun. İyi misin?
Sinir ilaçları falan aldı ya. Ondan böyle şey şimdi.
Antidepresan gülümsemesi yani. Birkaç seansta terapi görecekmiş.
Çok şükür, çok şükür.
Geçmiş olsun.
Sağ salim evine döndü ya.
Hadi. Çık.
Oğlum. Bu, bu eller mi kurtardı benim yavrum? Kurban olayım bu ellere.
Yok olma, olma.
Kurban olayım sana.
Olma ya.
Allah razı olsun bu ellerden.
Fatma teyze ağlama ama ben de ağlarım.
Allah tuttuğu da ya. Altın etsin yavrum.
Allah sen büyüksün, ben öpeyim ya, dur ya. Bak elini tuttum, elin altın olacak şimdi.
Oğlum.
<laughs>
Sana can borçlu.
Yok yok. Yok, borçlu borçlu değilsin.
Can borçlu. Ben bu ellere can borçluyum.
Tamam teyze tamam ya.
Bu ellere ben can borçluyum ben.
Utanıyorum.
Babaanne hadi gel.
Ama Nimet iyi, niye ağlıyor?
Tamam.
Tansiyon ilacını almayı unutma.
Hadi babaanneciğim.
Kadir.
Efendim Fevzi.
Büyük adamsın lan. Tamam tamam. Sen.
Sen, sen, sen de büyük adamsın. Üzülünce üzüyorsun sadece. Teşekkür ederim bana öyle dediğin için.
Görüşürüz.
<laughs> Çok güzel oluyormuş. Baba duydun mu ya? Adam dedim o.
Adam dedi ya.
Evet.
Adamsın sen. Sen adamsın.
Duydun mu sen o? Geçen gün de biliyor musun parkta bana Kadir abi dedi çocuk.
Ben gidiyorum dedi.
Hadi güle güle. Hadi. Gel benim adam oğlum.
Vallahi güzel şeyler de oluyor değil mi hayatta?
<laughs> Tabii oğlum. Tabii olacak. Daha bak ne, ne güzel şeyler olacak daha.
E tamam. Bir şey kalmadı zaten. Biz şöyle güzel bir boğaz turu yapalım. Ha? Bir de balık yeriz. Ha? Sonra zaten anca yetişirsiniz uçağa.
Tamam. Ben o zaman ellerimi yıkayayım. Şunları bir dolaba atarız çıkarız değil mi kuzum? Heh, Esma annem nasıl oldun kuzum?
İyiyim anne.
Hadi kuzum eşyalarını topla da gidelim. Hadi çocuğum. Hadi kuzum.
Bir şey oldu biliyorsun değil mi? Yok kız hastalanmış da bilmem ne. Bırak. Dün gece bizi avuttu. Uyudu uyandı yine yük olduk omzunda.
Başlama yine.
Biz dün geceden beri mutfakta...
Tamam duyacak annem.
Anlamıyor mu zannediyorsun? Salak mı kadın? Hepimiz anladık. Esma bile anladı. Şu kızın haline bak. Abisiyle sabah konuşmadı bile. Ya çıldıracağım artık ya. Ya bizim neyimiz var da abim bizi saklıyor? Biz vebalı mıyız? Ya bu bize artık yapılan işkence değil, zulüm. Biz dün gece üçte mutfakta hamur yoğurduk. Sabah yedide kalktık baktık mayamız tutmuş mu diye.
Elif yeter ama bak.
Ne oldu?
Esma!
Esma, Esma iyi misin?
Kıpırdatma bir dakika dur. Ayağını şöyle uzat. Uzat annem bakayım.
Dur oynatma, oynatma, oynatma.
Ya ya ne olur ya yardım edin. Anne hareket
Kaldır sırt bacı bakayım.
Bilmiyorum anne, dur be.
ettiremiyorum.
Ben yüz on iki arayayım.
Acıyor. Anne çok acıyor. Dayanamıyorum. Ay dayanamıyorum. Anne çok acıyor.